Haydi bakalım, bugün Zeynep'le beraber evde bir parkur hazırladık.
Parkur. Parkurları çok seviyorum.
Evet, birincisi sol el servis.
O tavana değmese de olabilir.
Evet. Evet.
Siz de evinizde parkur yapmayı unutmayın.
Evet, 2. Sol el. 3. Evet, bu şekilde 10 tane atıyor.
Bu sırada evimi görmüş oluyorsunuz.
4. 5. O kol dümdüz açılması gerekiyor. 6.
Bakın.
Evet.
Mükemmel.
7. Ama sabit kalmalı ayaklar. 8.
9.
9 ve son kez.
Son. Hadi siz de yapın bunu.
Hop. 10.
Aferin dediniz.
Bravo.
Şimdi bunu bırakalım.
Şimdi
Gelin.
buradayız. 10 kere.
Gelin. Bakın buradayız. Başlıyorum. 3, 2, 1.
1 2 3 4
Evinizde böyle malzemeler varsa
5 6
benim gibi parkurlar
7 8
yapabilirsiniz.
9 ve 10.
10. Siz de deyin. Onları siz de deyin. Hadi.
Şimdi yıldıza geçtik. 1 2
Onlar da siz de deyin.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10.
Gelin sıra burada. Yıldızın diğer ayağında.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Dur baba. Onlar söylesin. Siz de söyleyin onları babamdan sonra.
Evet. Şimdi 10 tane sağ ayak, 10 tane sol ayak.
Hayır. 5 tane.
Peki. 1 2 3 4 5.
Babam biraz karıştı.
5 tane de diğer ayak. 1 2 3 4 ve 5.
Bu arada yıldızın diğer bacağındayız. Hadi gelin 5'leri söylemeyi unutmayın.
Şimdi en sevdiğimiz, en zor yere geldik.
Bak.
Şimdi Zeynep denge parkuru, sıçrama ve denge.
Denge parkuru.
Bakalım nasıl olacak.
Hadi 3, 2, 1, gidelim.
Ve dikkatli bir şekilde.
Bekliyorum.
Wow, durdu dengede.
Hop.
Hop, hop. Gerçekten bu o kadar kolay bir denge değil.
Evet.
Şöyle baktığınız zaman inanılmaz.
Öyle gidiyor ki bakın şöyle bile gidebilir.
Çok zor bir denge topu o. Evet, şimdi birinciyi yaptı. Bundan 5 kere yapacak.
5. 5.
Evet.
Siz de 5 demeyi unutmayın.
2.
Bu arada arkadaşlar beğeni atmayı unutmayın. Beğeni atın ki diğer parkurları da çekebilelim. Anladınız mı?
Evet, 3'ü yapıyoruz.
Oh.
Ops. İşte dediğim gibi çok zor.
Dik dik.
Evet, orada.
Öyle zor ki arkadaşlar. Bakın ben bile düşüyorum.
Evet. Şimdi dördüncüyü yapıyoruz.
Arada sırada babam da düşüyor. Unutmayın.
Hop.
Hop.
Evet. Ve son kez.
5 demeyi unutmayın. Bakın burada da dengemi kaybetmeyeyim. Hadi bana şans gönderin. Hadi.
Evet. Haydi bakalım.
3, 2, 1 şansınızı kabul ediyorum. Şans gönderdiniz. Çok teşekkürler. 5 demeyi unutmadınız.
Evet, şimdi içeriye geçiyoruz Zeynep'in çalışması.
Gelin benimle. İp nerede baba?
Evet, şimdi.
Arkadaşlar şimdi barfix'te ters döneceğim. Gel baba gel. Gelin. Gel baba.
Evet.
Siz burada, ben size doğru döneceğim. Bakın şimdi arkadaşlar.
Bakıyoruz.
Çıkıyorum. Hop. Böyle oluyorum arkadaşlar. Döneyim mi?
Şimdi ayağını serbest bıraktı. Şimdi dönecek.
Şimdi yapıyorum. Bunu yapıyorum. Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Bakın şimdi ne yapıyorum. Hop. Yıldız atlayış. Yıldız demişken yıldız dediniz.
Ve son çalışmamız.
Gelin. Son çalış. Arkadaşlar sonu yapıyoruz. Bu arada orada kuşumuz var. Ona da beğeni atmayı unutmayın. Ben babamın kamerasında onu çekiyorum arkadaşlar. Şimdi vurayım. Atıyorum topu. Hazır mısınız? 3, 2, 1.
Evet, haydi bakalım.
Hop. Arkadaşlar çok zor. Burada da duvarımız var. Orada da duvarımız var. Oradaki duvarlara bakabilirsiniz. Tenis. Sizden birisi tenis yapıyorsa, yani siz de yapıyorsunuz tenis. Bizim videolarımızı da yapın. Malzemeleriniz yoksa farklı yaparsınız. Ve tenis yapan ya da benden büyük abla, abi ya da küçük kardeşlerime şimdiden başarılar. Baba sayıyor musun? Kaç oldu?
10.
10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Arkadaşlar onu yapamadım. Güle arkadaşlar sizi seviyorum. Güle güle.
Görüşürüz.